Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çektiğim birçok videoda Gürcistan'daki P S beş fiyatlarını söylemiştim. Ama bu videoda farklı bir şey yapacağım. Fiyat karşılaştırması yapacağım. Gürcistan, Kuveyt, Fransa, Almanya ve İngiltere P S beş fiyat karşılaştırması yapacağım arkadaşlar. Bir Gürcistan olsun istedim çünkü Gürcistan komşumuz, sürekli fiyatlardan bahsediyorum. Ama Gürcistan'dan mı almak mantıklı yoksa daha farklı ülkelerden mi? Mesela Kuveyt'e uçak bileti çok ucuz, oradan mı almak mantıklı? Yoksa işte Avrupa'ya gidiyorsanız Avrupa'da Fransa'dan, Almanya'dan veya İngiltere'den almak mı mantıklı? Bakalım fiyatlar hangisinde en ucuz arkadaşlar. Gelin videoya geçelim. Evet, şimdi her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, Gürcistan'daki Zoomer mağazasından ben fiyatlara bakıyorum. E, Gürcistan'da diskli versiyonu P S beş Slim fiyatı bin üç yüz yetmiş dokuz lira. Bu bize on altı bin lira e, ödüyoruz. Gittiğimizde on altı bin lira ödüyoruz. yüzde on iki vergi iadesi var. E, Gürcistan'ın böyle bir avantajı var. E, yani toplamda on dört bin lira ödemiş oluyoruz. Vergi iadesi aldığımız zaman on dört bin liraya, yaklaşık on dört bin liraya Gürcistan'dan almış oluyoruz. Dijital versiyonda bin iki yüz doksan dokuz lira, yani bu da bize on üç bin iki yüz lira civarına geliyor. Tabii ki kredi kartıyla alırsanız biraz daha fark olacaktır. Bu tüm ülkeler için geçerli arkadaşlar. Ee, o ülkenin para birimiyle alırsanız işte Gürcistan'dan lari, işte Avrupa'da euro, işte İngiltere'de pound, Kuveyt'te Kuveyt dinarı. Yani nakit olarak o para, para biriminde alırsanız, kredi kartıyla değil de nakit alırsanız e, biraz daha kaybınız az olur. E, bunda da dijital versiyonunda da Gürcistan'da on üç bin iki yüz liraya geliyor. Bu arada fiyatlarda sanki biraz indirim var Gürcistan'da, şu anda öyle görüyorum ben. E, DualSense kolun fiyatına geçelim arkadaşlar. DualSense kolun fiyatı da hemen şuraya yazayım. Evet, yüz yetmiş dokuz lira, bunun fiyatında bir değişiklik yok. iki bin lira civarına geliyor. Vergi iadesi de alırsak, e, sadece kolu alırsak vergi iadesi olmuyor. Çünkü iki yüz lira limiti var. Diğer yani P S beş aldık artı bir kol daha alırsak o zaman vergi iadesi olur. Çünkü toplam fatura üzerinden e, iki yüz lirayı aşacak. Bu da bize bin sekiz yüz lira civarına geliyor. Hemen şuradan fiyatı da göstereyim. Evet, mesela beyaz bir versiyonu yüz yetmiş dokuz lira. Dediğim gibi bu da bin sekiz yüz lira civarına geliyor. Peki Kuveyt'te fiyatlar nasıl? Neden Kuveyt'ten bahsediyorum? Çünkü Kuveyt'te çok ucuz uçak biletleri var arkadaşlar. Geçen yine Telegram kanalımızdan paylaştım. Bu arada Telegram kanalı kurdum. Ee, Gürcistan'dan P S beş, iPhone veya farklı ürünlerle ilgili e, indirimleri paylaşıyorum, fiyatlarını paylaşıyorum, uçak biletlerini paylaşıyorum. Orada geçen Kuveyt'le ilgili yine Kuveyt'e uçak bileti paylaşmıştım. Çok ucuz uçak biletleri vardı. Hatta yani üç bin civarında falan gidiş dönüş ya da yanlış olmasın dört bin liraya gidiş dönüş Kuveyt'e uçak biletleri vardı. Oradan paylaşmıştım. Çünkü Kuveyt'te de P S beş ucuz arkadaşlar. Kuveyt'ten de alabilirsiniz. E mesela fiyatına bakalım. Hemen şuradan siteden açayım. Kuveyt internet sitesinden. İki tane siteden ben farklı farklı iki üç siteden kontrol ettim. E fiyatlar doğru. yüz altmış dokuz bin dokuz yüz Kuveyt dinarı P S beş diskli versiyon Slim. yüz altmış dokuz bin dokuz yüz ne kadar yapıyor? on altı bin dokuz yüz kırk, on yedi bin lira yapıyor arkadaşlar. Tabii ki bu, bakın bu Gürcistan'a göre bayağı pahalı. E, ama yine de ucuz arkadaşlar. E, Bu arada burada Kuveyt'te tax free yok, yani vergi iadesi yok. O yüzden yani on yedi bin liraya civarını almış olacaksınız. E, dijital versiyonu ne kadar? Hemen dijital versiyonunu da şurada açmıştım. Bu da yüz otuz altı bin Kuveyt dinarı. E, ne kadar yapıyor? yüz otuz altı bin dinar. on üç bin beş yüz altmış lira yapıyor arkadaşlar. Yine bu dijital versiyonu biraz daha uygun. Yani şey Gürcistan'la yaklaşık aynı fiyatlara geliyor. E, burada on üç bin beş yüz altmış, Gürcistan'da on üç bin iki yüz lira civarına geliyor. Peki Kuveyt'te DualSense kol ne kadar? E, bir kol almak istedik ekstra. yirmi altı bin dokuz yüz Kuveyt dinarı. Onu da şöyle göstereyim. Evet, şurada yirmi altı bin dokuz yüz Kuveyt dinarı. E, beyaz renk. Bu da iki bin altı yüz seksen iki lira civarına geliyor arkadaşlar. Ayrıca Kuveyt'e vize, kapıda vize var arkadaşlar. Yani oraya gidiyorsunuz, uçuyorsunuz. Kapıda vize ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Yine Kuveyt'te bir körfez ülkesini görmüş olursunuz. Yani Kuveyt'e giderek e, farklı sıcak bir hava alırsınız. Özellikle kışın giderseniz e, böyle yazın ortasına gelmiş gibi olursunuz. Kuveyt'te farklı bir alternatif. Yani gidilebilir, alınabilir ama çok e, çok da ucuz değil açıkçası Gürcistan'a göre. Yani Gürcistan yine çok avantajlı gözüküyor. Bir sonraki karşılaştırmaya geçelim. Fransa, Almanya. Ya Fransa ile Almanya'nın fiyatları aynıydı. O yüzden ben onu aynı kategoriye koydum. Şöyle şuradan bakalım Fransa. Evet, ben bu arada Fransa'dan yeni aldım P S beş. E, o yüzden fiyatlarını çok iyi biliyorum. E, hatta ben gittiğimde e, indirim yoktu. Şu anda indirim olabilir. Ama ben normal fiyatlarından hesaplıyorum. İndirim geçici olabilir. Fransa'da P S beş beş yüz elli euro arkadaşlar. Ben Frank mağazasından almıştım. beş yüz elli euro on sekiz bin lira civarında yapıyor. Şu anda ben şu anki fiyatlarından hesaplıyorum. yüzde on ikide vergi iadesi alıyoruz. Yani altmış altı euro civarında, e, iki bin lira e, civarında yapıyor. Yani e, size on altı bin liraya gelmiş oluyor arkadaşlar. Ben yeni aldım. Şu anda fiyatlar böyle. Dijital versiyonunun fiyatını da hemen söyleyeyim. Evet, dijital versiyonunda dört yüz elli euro, yani yüz euro fark var. E, on dört bin sekiz yüz liraya geliyor Fransa'da. Yine Almanya'da da aynı şekilde. İkisinin fiyatları aynı arkadaşlar. Almanya'da da Fransa'da da. E, on dört bin sekiz yüz, yüzde on ikide vergi iadesi alıyoruz. Fransa'da vergi iadesi var. E, elli dört euro civarına geliyor bu dijital versiyonunda. Yani bin yedi yüz yetmiş beş lira vergi iadesi alıyoruz. Vergi iadesini nerede alıyoruz? E, ülkeden çıkışta havalimanında alıyoruz. Ya Fransa'dan çıkmanız önemli değil. İsterseniz ürünü Fransa'da alın, e, Almanya'dan çıkış yapın. E, yine de vergi iadesi alabiliyorsunuz. Havalimanında tax free, yani vergi iadesi, tax refund e, ofisleri var. Oraya gidiyorsunuz. Ürünü e, gösteriyorsunuz. Ürünü açıyorlar, faturasını gösteriyorsunuz. Kontrol ediyorlar. Her şey tamamsa orada nakit olarak ödüyorlar veya genellikle nakit ödemiyorlar. Kredi kartınıza aktarıyorlar. E, bu da bir birkaç hafta alıyor. E, toplamda dijital versiyonu e, Fransa veya Almanya'da on üç bin liraya geliyor arkadaşlar. DualSense kol fiyatlarına bakalım. Bu doksan beş euro gözüküyor beyaz olanı ama diğerleri hep yetmiş beş euro. Ben yetmiş beş euro olanı baz aldım. Yani yetmiş beş euroya alabilirsiniz. E, iki bin dört yüz lira civarında yapıyor. yüzde on iki vergi iadesiyle bu da iki bin yüz yetmiş T L'ye gelmiş oluyor bize arkadaşlar yaklaşık olarak. Peki P S beş İngiltere'de ne kadar arkadaşlar? Ben de İngiltere'de yaşadım. Genelde böyle elektronik cihazlar İngiltere'de ucuz oluyor. Yani tabii ki oranın para birimiyle, sterlinle ucuz oluyor. dört yüz yetmiş beş pound, hemen şuradan göstereyim. Bu Amazon fiyatı bu arada. dört yüz yetmiş beş pound. Burada slim versiyon olduğu yazmıyor ama slim olduğunu düşünüyorum. Çünkü pek eski versiyonlar kalmadı. dört yüz yetmiş beş pound ne kadar yapıyor? on sekiz bin üç yüz lira yapıyor arkadaşlar. P S beş İngiltere'de.
Peki dijital versiyonu ne kadar? Dijital versiyonunda üç yüz seksen dokuz pound, yani üç yüz seksen dokuz pound da yaklaşık on beş bin lira yapıyor. Yine İngiltere'de de vergi iadesi yok arkadaşlar. Yani on beş bin lirayı ödüyorsunuz ve bu kadar. Yani on beş bin lirayı almış oluyorsunuz. Para, belli bir para iadesi, vergi iadesi falan yok. Bu böyle İngiltere'de genel olarak hani e, fiyatlar böyle. Yani bu Avrupa ülkelerinde özellikle işte Euro çok arttığı için, Pound çok yükseldiği için e, biraz daha fiyatlar yüksek gözüküyor. E, ama Gürcistan yine halen e, en avantajlı gözüken ülkelerden bir tanesi arkadaşlar. Yani Gürcistan'dan alabilirsiniz ama dijital versiyon alacaksanız yine Kuveyt'te çok ucuz e, gözüküyor arkadaşlar. Kuveyt'te P S beş dijital on üç bin lira civarına geliyor. on üç bin beş yüz. Yine e, Gürcistan'da da on üç bin e, lira civarına geliyor. Ya farklı bir ülke göreyim, Gürcistan'a her zaman giderim, çok yakın diyorsanız e, Kuveyt'i tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Oraya zaten uçak biletleri çok ucuz. E, İstanbul'dan olsun, Ankara'dan olsun. Aynı zamanda orası sıcak bir ülke, farklı bir körfez ülkesi görmüş olursunuz. Yani e, Kuveyt'ten de alabilirsiniz arkadaşlar. Yine en uygun fiyatlar bu iki ülkede. Tabii başka ülkelerde vardır. Ucuz olan ülkeler, P S beşin ucuz olduğu ülkeler. Onları siz yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hepimiz faydalanırız. P S beş hangi ülkelerde ucuz lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Telegram kanalı kurduğumu söylemiştim arkadaşlar. Telegram kanalıma bu açıklamada linki bırakıyorum. O linke tıklayarak bu kanala katılabilirsiniz. Bu kanalda e, güncel P S beş fiyatlarını, Gürcistan'daki ve stoklarını söylüyorum. Çünkü e, Batum'da sık sık e, stoklar tükeniyor, yani çabuk tükeniyor, kalmıyor. E, onları söylüyorum. Ayrıca işte Tiflis'teki stokları söylüyorum. Sadece Batum'da da değil. E, ayrıca uçak biletleri paylaşıyorum. Belki ilerleyen günlerde veya işte aylarda Gürcistan'a da bir böyle e, Gürcistan buluşması da yapabiliriz. Bu Telegram kanalıma abone olarak da en güncel gelişmelerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar, fiyatlardan. Evet, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani bu YouTube kanalıma. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.